Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler, vatan bölünmez. Şehitler,
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Kahramanlar can verir.
Yurdu yaşatmak için.
Kahramanlar can verir.
Yurdu yaşatmak için.
Kahramanlar can verir.
Yurdu yaşatmak için.
Şehitler
Ne mutlu Türk'üm diyene ne Yurdu yaşatmak için.
can verir. Şehitler
Ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene ne mutlu Türk. Ölmez, vatan.
Kahramanlar can verir.
Yurdu yaşatmak için.
Kahramanlar can verir.
Yurdu yaşatmak için.
Kahramanlar can verir.
Yurdu yaşatmak.
Tamam.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Kahramanlar can
Diyene ne mutlu Türk'üm diyene ne mutlu.
Kahramanlar can verir.
Yurdu yaşatmak için.
Kahramanlar can verir.
Yurdu yaşatmak için.
Kahramanlar can verir.
Yurdu yaşatmak için.
Şehitler
Ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Diyene ne mutlu Türk'üm diyene ne.
Son günlerde, son bir iki gündür vatan için can veren evlatlarımız için yürüdük. Bu kadar önemli bir durumda vurdum duymazlığı, umursamazlığı yıkmak için yürüdük. Kırklareli Zafer Partisi İl Teşkilatı olarak da çarşılarımızla, esnaflarımızla birlikte, gençlerimizle birlikte milli hassasiyeti hatırlatmak için yürüdük. Bir kez daha Allah rahmet eylesin şehitlerimize. Mekanları cennet olsun. Bununla ilgili ülke olarak sadece Kırklareli değil, tüm ülkede birçok yerde Zafer Partisi il teşkilatları yürüyüşler düzenliyor. Hassasiyeti vurguluyoruz. Bazı kişiler ülkenin Karadeniz'i de Trakya'sı da çok rahat olmasın diye demeç veren bazı partilerin bazı kişilerine bir hatırlatma yapıyoruz. Biz Kırklareli olarak evet rahat ve huzurlu, mutlu değiliz ama dimdik ayaktayız. Kimse bizim ülkemizde bizi tehdit etmesin. Allah şehitlerimize bir kez daha rahmet etsin. Bir de saygı duruşu yapalım hep birlikte.